Ey şekvacı hasta, ey şikayetçi hasta, şikayet eden hasta, içinde bulunduğu vaziyetten memnun olmayan hasta, şikayet bir haktan gelir. Senin bir hakkın zayi olmamış ki şikayet ediyorsun diyor. Senin hiçbir hakkın yoktu, sen de yoktun. Senin üzerindeki bütün nimetler Cenab-ı Hakk'ın kendinden vehbi olarak karşılıksız, bedelsiz verdiği güzellikler, nimetler. Ondan dolayı verdiklerine şükretmek, vermediklerine değil mi aşağı itiraz ve isyan etmeden sabretmek düşer. Bismillahirrahmanirrahim. on dördüncü deva. Ey gözüne perde gelen hasta! Eğer ehli imanın gözüne gelen perdenin altında nasıl bir nur ve manevi bir göz bulunduğunu bilsen, yüz bin şükür Rabb-ı Rahim'ime dersin. Yani senin gözün kapanmasıyla kör olmuş veya kör doğmuş olmakla şikayete, şekvaya, bunalıma, strese, değil mi, sıkıntıya girecekken o hadisenin arkasında, o değil mi, o gözlerinin görememesinin arkasında ne kadar muazzam, ne kadar müthiş, ne kadar büyük bir kar, nasıl bir kazanç olduğunu bir görsen, değil mi? Biraz önce şikayet edecekken birden şikayetini şükre dönüştürür. Yüz bin şükür Rabb-ı Rahim'ime dersin. Niye? Çünkü biraz önce meselenin zahirine, dış görünüşüne takılmıştın. Dış görünüşte hakikaten musibetti. Hakikaten dehşetliydi. Hakikaten insana ruhunu inciten, musibet olarak insanın ruhunu ezen dehşetli bir haldi. Arkasındaki güzellik perdesini, işin hakikatini keşfedince şimdi onu anlatacak. Ya ne olabilir ki bir insanın kör olması çok büyük bir musibettir. Bunun arkasında nasıl bir güzellik olabilir arkadaş? Hiçbir tarafı güzel görünmüyor bunun. Kör bir insan dünyanın bütün güzelliklerinden mahrum. Bu mahrumiyet nasıl güzel olabilir? Bu mahrumiyette nasıl bir güzellik olabilir? Şimdi onu anlatıyor bakın. Ey gözüne perde gelen hasta! Eğer ehli imanın gözüne gelen perdenin altında nasıl bir nur ve manevi bir göz bulunduğunu bilsen, yüz bin şükür Rabb-ı Rahim'ime dersin. Bu merhemi izah için bir hadise söyleyeceğim. Şöyle ki, bana sekiz sene kemali sadakatle hiç gücendirmeden hizmet eden Barlalı Süleyman'ın halası bir vakit gözü kapandı. O saliha kadın bana karşı haddimden yüz derece fazla hüsnü zan ederek gözümün açılması için dua et diyerek cami kapısında beni yakaladı. Ben de o mübarek ve meczube kadının salahatini duama şefaatçi yapıp, Allah Allah, Bediüzzaman'ın inceliğine bakın. Kendisinin salih olduğunu asla kabul etmiyor. Kendisinin veli olduğunu, kendisinin iyi bir insan olduğunu hiç kabul etmiyor.
Dua isteyen birisine de ona dua ederken onun salahatini şefaatçi yapıyor. Ya Rabbi, o senin salih bir kulun. Onun salihliği, salahati, iyiliği, güzelliği, ahlakı hatırına ya Rabbi. Onun senin katındaki makbuliyeti hatırına onun gözünü aç diye vesile ederken de onu şefaatçi ediyor ya. Başka yerde de diyor ya, ben kendimi beğenmemişim, beğenmiyorum, beni beğenenleri de beğenmiyorum diyor. Bütün dünya beni inandıramaz ki ben iyiyim ve sahibi kemalim diyor ya. Bütün dünya toplansa benim iyi olduğuma, iyi birisi olduğuma dair şahitlik gelse ben yine diyor kendimin iyi birisi olduğuna inanmıyorum ve inanmam diyor ya. Tevazuğa bakın. O kadının, kadın o Bediüzzaman Hazretlerini veli bir zat olarak bildiği için, evliya olduğunu, büyük bir zat olduğunu bildiği için gelmiş cami kapısında yakalamış. Üstad da ona dua ediyor ya, dua ederken diyor ki ya Rabbi o saliha kadının salahatını şefaatçi ediyorum. Onun hatırına onun gözünü aç diye dua ettim diyor. Yalvardım. İkinci gün Burdurlu bir göz hekimi geldi, gözünü açtı. Cenab-ı Hak bu dünyada sebepler tahtında muamele ettiği için yani o anda sebepsiz de açabilir onun gözünü ama vesilelerle, vasıtalarla, sebeplerle, değil mi? Cenab-ı Hakk'ın icrası böyle yürüyor, perdelerle yürüdüğü için ikinci gün bir göz hekimi geldi, onun gözünü açtı. Şimdi göz hekimi gelip ameliyat edip onun gözünü açınca, onu ameliyat yapıp da diyelim kataraktı kaldırdı, gözü görmeye başladı. Şimdi o zaman haşa Cenab-ı Hak onun gözünü açmadı da göz hekimi açmış gibi düşünmek yanlış. O zaman Bediüzzaman Hazretlerinin duasıyla değil de doktorun gelmesiyle gözü açıldı diye düşünmek yanlış. Cenab-ı Hak onu vesile etti. Bediüzzaman Hazretlerine dua ettirdi. Duayı kabul etti. Doktoru da vesile etti. Neticede gözü açan, gözü gördüren Cenab-ı Hak. Neden? Ya ne alakası var canım? Her şeyi Allah'a veriyorsunuz. O doktor gelmeseydi o onun gözü açılmayacaktı diye düşünebilirsiniz. Bir şeyin ademi bir nimetin madum olmasına sebebiyet verebilir. Fakat o şeyin vücudu o nimetin varlığına sebep olamaz. Müthiş bir kural bu. Muazzam bir mantık silsilesi bu. Bakın ne demek bu? Yani düşünün mesela sizin arabanız var. Fakat arabanızın tekerinin vidaları, o bijon vidaları diyorlar ya, dört tane vidası yok. Şimdi bu dört tane vida olmasa bu araba gider mi? Gitmez. Şimdi birisi dese ki ya bu dört tane vida olmazsa, bu dört tane vida bende, bu vida olmazsa bu araba gidemez. Öyleyse bu arabayı bu vidalar götürüyor dese doğru olur mu? Hayır canım, ne alakası var? Arabanın yürümesi için bin tane sebep var. Motor çalışacak, orada yanma gerçekleşecek, diferansiyel var, vites var, bilmem şanzıman var falan falan falan. Saymakla bitiremezsiniz. O sadece bin tane sebepten bir tanesi. Arabanın yürümesine sebep olamaz o. Yürümesinin tek sebebi o vidalar olamaz. Ama arabanın yürümemesine, arabanın gitmemesine, arabanın çalışmamasına değil mi sebep olabilir. Aynı onun gibi. Şimdi doktor o hastanın gözünün açılmasına tek sebep olamaz. Niye?
O gözün görmesinde Cenab-ı Hakk'ın yüzlerce, binlerce mucizesi gerçekleşiyor ya. O gözün görmesini tıp anlatıyor. Ne kadar harika bir şey ya. Doktor ne yaptı? Doktor sadece gözün görmesine engel olan bir perdeyi kaldırdı. Bu perdeyi kaldırmış olmakla ben gördürdüm diyemez. Yani sizin gözünüze bir bez bağlamışlar. Birisi geldi o bezi çözdü. Siz de görmeye başladınız. De, diyebilir mi? Ben seni gördürüyorum diyebilir mi? Ha, ben senin görmene vesile oldum. Senin görmendeki bin tane sebepten bir tanesi de ben oldum diyebilir. Ve binde bir teşekküre hissesi var. Yoksa doktor gelmiş adamın gözünü açmış canım daha bunda ne var? Neresi bunun haşa Allah'a ne nasıl bağlıyorsunuz bu işi diye düşünmek yanlış. Niye? Çünkü o gözün görmesi fiilinde milyon fiilin tamamı Cenab-ı Hakk'a ait. Sadece görmesine engel olan bir perdeyi doktor kaldırarak Cenab-ı Hakk'ın o mucizesinin gerçekleşmesine vesile olmaktan başka bir şey yapmış olmuyor. Ha demek orada Bediüzzaman Hazretlerinin duasını Cenab-ı Hak kabul ediyor. Doktoru da vesile ediyor. Dolayısıyla değil mi, hastanın gözündeki perdeyi kaldırttırıp orada görmek dediğimiz akıl almaz mucizeyi bizzat Cenab-ı Hak kendisi gerçekleştirip yaratıyor. Ya Rab, onun salahati hürmetine onun gözünü aç diye yalvardım. İkinci gün Burdurlu bir göz hekimi geldi. Gözünü açtı. kırk gün sonra yine gözü kapandı. Ben çok müteessir oldum. kırk gün sonra niye kapanmış? Şimdi onu anlatacak. Çok dua ettim. İnşallah o duam ahireti için kabul olmuştur. Yoksa benim o duam onun hakkında gayet yanlış bir beddua olurdu. Çünkü eceli kırk gün kalmıştı. kırk gün sonra Allah rahmet etsin vefat etti. kırk gün sonra demek kataraktan değil de bu sefer ölümden dolayı kapanmış. İşte o merhume kırk gün Barla'nın hazinane bağlarına rikkatli ihtiyarlık gözüyle bakmasına bedel. Yani ayrılık gözüyle, hazinle, hüzünle bakmasına bedel. Kabrinde, cennet bağlarında kırk bin günlerde seyredeceğini kazandı. Çünkü imanı kuvvetli, salahatı şiddetliydi. Evet, bir mümin gözüne perde çekilse ve gözü kapalı kabre girse, derecesine göre ehli kuburdan çok ziyade o alemi nuru temaşa edebilir. Bu dünyada nasıl çok şeyleri biz görüyoruz. Kör olan müminler görmüyorlar. Kabirde o körler iman ile gitmişse o derece ehli kuburdan ziyade görür. En uzak gösteren dürbünlerle bakar nev'inde kabrinde derecesine göre cennet bağlarını sinema gibi görüp temaşa ederler. Allah Allah. Yani demek Cenab-ı Hak onlara orada öyle bir manzara, öyle bir seyir, öyle bir göz, o göze öyle bir nimet verecek ki bizim de ağzımızın suyu akacak ya. Çünkü şu fani dünyada üç günlük şu dünyanın fani manzaralarını seyre, seyredemediğine bedel, ebediyette ve bekada sonsuz bir seyir verecek ya. Nimete bak. Şimdi Körler Derneği'nde bir ders başlatmıştık.
Körleri alıyoruz, medreseye getiriyoruz arabayla. Böyle hepsini tek tek el, elle tutup koltuklara oturtuyoruz. Onların kabartma yazıları var. Onlar oradan takip ediyorlar. Biz de ders okuyoruz. İlk geldiler, bu dersi okuduk böyle beraber. Şimdi içeri girdiler. Bizim kardeşler böyle onların o halini görünce birden tabii insan onu görünce ya bu göz ne büyük bir nimetmiş Allah Allah diye, hani onlardaki o zıddiyetten dolayı, o görmemekten, kör olanlardan dolayı insan kendindeki göz nimetinin farkına varıyor ya. Zaten Cenab-ı Hak onları ibret için o vaziyette yaratmış, o vaziyette göndermiş. Şimdi böyle kardeşlere bakıyorlar, Allah Allah yazık falan diyorlar. Onlara acıyoruz böyle falan. Neyse ders sohbet başladı. Biz anlatıyoruz böyle. Yani ahirette böyle bir göz verilecek, sonsuz ebediyen görecek insan. En büyük nimet de onların onların başındaki Cenab-ı Hakk'ın onlara ikram ettiği, ihsan ettiği en büyük nimet de hele şu ahir zamanda ehli imanın yüzde doksanı, yüzde belki doksan dokuzu en çok göz imtihanında zorlanıyor. Yani gözünü haramlardan çekmekte zorlanıyor. Ve kaybedenlerin yüzde doksanı hep gözden kaybediyor. Çünkü göz haramlara girdi mi, haramlar gözden içeri girdi mi, İçerideki nefsani ve şehvani duyguları tahrik edip insanı her türlü günaha sürüklüyor. Şu göz imtihanını bir aşabilsek, göz meselesini bir halledebilsek, gözümüze bir hakim olabilsek aslında her şey halloluyor. Şimdi dedim ki ya böyle böyle işte siz böyle bir imtihandan muafsınız ya. Ehli imanın yüzde doksanına kaybettiren bir imtihandan siz muaf tutulmuşsunuz. Hem de Cenab-ı Hak sizden aldığı bu nimete karşılık size deyim bazılarına öyle ya, önce vermiş mesela, görmüş. Sonra bir kazayla bir musibetle elinden almış o nimeti. Buna karşılık ebedi ve sonsuz nimetler, sonsuz görmek nimeti verecek. Cennette değil mi en güzel dürbünlerle bakar gibi başkalarının göremediği güzellikleri görmeyi de size nasip edecek. Yeter ki siz ibadetle, namazla bir de isyan etmeyip, değil mi, itiraz etmeyip sabrederek Rabbimizin her hükmüne razı olduğumuzu biz ne yapalım? Cenab-ı Hakk'a gösterelim, rıza ile karşılayalım. Ya Rabbi sonsuz şükürler olsun diye, değil mi, bu halimizi Cenab-ı Hakk'a her vaziyetten razı olduğumuzu ifade ve ilan edelim diye böyle anlatınca baktım o körlerden bir tanesi ağlamaya başladı. Belki görenler olmuştur. Körler ağlarken gözlerinden yaş akmaz. Onlar içeri ağlarlar böyle. Baktım hıçkırmaya başladı. Ağlıyor böyle. Yanına yanaştım. Ne oldu dedim. Niye ağlıyorsun? Ya dedi hocam dedi ya. Vallahi size ağlıyorum dedi ya. Size ağlıyorum. Ne olacak sizin haliniz? Bu görenlerin hali ne olacak bu ahir zaman imtihanından nasıl kurtaracaklar? Nasıl ahiretlerini kurtaracaklar diye. Vallahi size ağlıyorum dedi ya. Ne demek bu ya? İmanla böyle bir musibete baktığın zaman, imanla işin perde arkasını gördüğün zaman insan o musibetten inlerken bir anda sabretmeye, şükretmeye, hatta bir de dönüp bize ağlamaya kalkışıyor ya. Şu ne büyük bir nimet ya. O yüzden diyor ki iman nimeti için Bediüzzaman Hazretleri'nin bir ifadesi var. İhsan-ı ekber diyor. Ekber en büyük demek. Yani bir insana verilebilecek en büyük nimet iman nimetiymiş. Şimdi ihsan-ı ekberin bir manası da şu. Bütün nimetler onunla nimet oluyor. Yani şöyle düşünün.
Diyelim şimdi göz bir nimet değil mi? Görüyor. Kulak da bir nimet, duyuyor. Dil de bir nimet, tadıyor. Bütün bu nimetler neyle nimet? Ruhla nimet değil mi? Mesela ruhu çekseniz alsanız o nimetlerin hiçbiri bir iş gör, o organların hiçbirisi bir iş görmediği gibi o nimetlerin tamamı sizden alınmış olur mu? Şimdi bunun gibi düşünün. Şu hayatımızın ruhu. Bakın iman neymiş? İman bir ruhmuş ya. Allah Allah. Din hayatın hayatı, hem nuru hem esası, ihyayı dinle olur bu milletin ihyası. Din ihya ediyormuş insanları. Diriltiyor. Şimdi aynı ruhu çektiğin zaman bedene ait bütün nimetleri de elinden almış olduğun gibi imanı çektiğin zaman da dünyaya ait, ahirete ait, insana verilmiş, bu zamana kadar ikram edilmiş bütün nimetleri toptan elinden almış oluyor yani. Düşün mesela adama Cenab-ı Hak servet verdi, zenginlik verdi. Köşkünde, şatosunda değil mi? En, en lüks ortamlarda, konforun zirve yaptığı mekanlarda geziyor, tozuyor, istirahat ediyor. Yediği önünde, yemediği arkasında, arabası, evi, şunu bunu her şey var ama imanı yok. İmansızlık ne yapıyor biliyor musunuz? Bu güzelliklerin içinden bir gün beni alıp değil mi ansızın bir virüsle veya bir depremle veya bir yangınla veya sebepsiz beni alıp götürüp bir gün muhakkak ve mutlaka toprağın derinliklerine gömecekler. Ve o günü beklemek, bekleme salonu ne kadar lüks olursa olsun, bekleme salonu ister köşk olsun, ister çöplük olsun fark etmez. O günü beklemek azaptır, ızdıraptır. O günü bek- beklemek insanı yakar ve yandırır. İşte ne oldu? Bütün o nimetlerin içinde değil mi adam ne oldu? Cehennemi yaşıyor. O yüzden adamlar, insanlar bakın ya, dünyanın en çok kişi başına düşen milli gelirin bulunduğu ülkeler İsveç, ondan sonra Norveç, Hollanda, Japonya, bakın en çok intihar, intiharların olduğu ülkeler. Niye insanlar bunca varlığın içinde inkar, intihar eder? Ya hocam diyor varlık batıyor adamlara. O yüzden e, ne yapsın adam? O da intihar. <laughs> Ya öyle bir şey var mı ya? Bakın varlık içinde yokluk yaşıyor insanlar. Çünkü bütün nimetleri nimet eden, bütün varları var eden, bütün varlıktan istifade etmemize vesile olan iman nimeti yok. İman nimeti olmadı mı diğer bütün nimetler neye benziyor biliyor musunuz? Başında bir olmayan bir sıfıra benziyor. Bütün sıfırları yan yana diz, başına o biri koyamadıysan hiçbiri senin için nimet falan değil. Ellezine en'amte aleyhim diye değil mi biz Fatiha'da okurken onu anlatıyor. Ellezine en'amte aleyhim, yani bizim nimet verdiklerimiz kimlerdir diye. Bediüzzaman Hazretleri Fatiha'nın tefsirinde bunu anlatırken bunu başka yerden, başka bir ayetten diyor ki minen nebiyyine ve sıddıkine ve şühedai ve salihin. O nimet verdiklerimiz nebiler, sonra sıddıklar, sonra şehitler, sonra salihler diyor ya. Onlara ne hangi nimeti vermiş ki? Saltanat mı vermiş? Servet mi vermiş? Devlet mi vermiş? Değil mi bak? Bütün o nimetlerden daha büyük bir nimet vermiş, iman nimeti. Değil mi?
Minen nebiyyine, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı ve sıddıkıyla Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh'ı ve şühedâi demek, şühedâ şehidin çoğuludur. Cemin ekalli üçtür. Yani çoğulun en azı üçtür. Diğer üç sahabenin de, diğer üç halifenin de, değil mi? Ömer Efendimizin, Osman Efendimizin, Ali Efendimizin de şehit olacaklarını da burada ihbar etmiş. Daha onlar şehit olmadan. Bu da Kur'an'ın bir mucizesi. Evet, bir mümin gözüne perde çekilse ve gözü kapalı kabre girse derecesine göre ehli kuburdan çok ziyade o alemi nuru temaşa edebilir. Bu dünyada nasıl çok şeyleri biz görüyoruz, kör olan müminler görmüyorlar. Kabirde o körler iman ile gitmişse o derece ehli kuburdan ziyade görür. En uzak gösteren dürbünlerle bakar nev'inde kabrinde derecesine göre cennet bağlarını sinema gibi görüp temaşa ederler. İşte böyle gayet nurlu ve toprak altındayken göklerin üstündeki cenneti görecek ve seyredecek bir gözü bu gözündeki perde altında şükür ile, sabır ile bulabilirsin. Vay be, toprak altından göklerin fevkindeki cenneti seyrettirecek bir göz şükrün ve sabrın içindeymiş. İşte o perdeyi senin gözünden kaldıracak, o gözle seni baktıracak göz hekimi Kur'an-ı Hakim'dir. Şimdi biraz önce bir göz hekiminden bahsetti değil mi? Göz hekimi ne yaptı? Geldi o kadının gözündeki perdeyi kaldırdı, gör, görmesine vesile oldu mu? Şimdi o göz hekimi kimmiş biliyor musunuz? Şu anda bizi ameliyat etti. Bizim gözümüzdeki o çirkin perdeyi, nefsani perdeyi kaldırıp Kur'ani bir bakışla, yani olayları, hadiseleri olduğu gibi şeffaf ve berrak gösteren, değil mi? Gözümüzün önündeki perdeyi kaldırıp da Kur'ani bir bakışı, Kur'an gözüyle aleme bakmayı bize şu anda bu hakikatlarla, Kur'an'ın dersiyle, değil mi? Bize vesile olan Bediüzzaman Hazretleri olmadı mı? Demek o göz hekimi oymuş. Bizim gözümüzdeki perdeyi de kaldırdı. Hakikatleri görmemize vesile oldu ya. Şimdi o kadının gözündeki perdeyi o doktor gelip kaldırmasaydı en fazla kırk gün daha dünyayı göremeyecekti. Fakat şu hakikatlarla bizim gözümüzdeki manevi perde kalkmazsa ebedi saadetin sonsuz manzaralarından ebediyen mahrumiyetle beraber ebedi bir felakete düçar olmak tehlikesi var. Rabbim bizi uyandırsın inşallah.